Kemal'ın babasını niçin arıyoruz?
Aramıyoruz. Belli olmadığını ortaya koymaya çalışıyoruz. Evet. Kemalist diyeceğiz. Ölünceye kadar Mustafa Kemal'e lanet okuyacağız. Niye? O bizim en aziz addettiğimiz, şeref vesilesi saydığımız dinimize, mukaddesatımıza tarihte misli görülmemiş ihanet ve hıyaneti yapmıştır.
Değerli hocam, İslami şeriat yolunda dava insanları olan Müslümanlara sözleriyle hakaret edenlerin durumu nedir?
Şeriatı savunduğundan ve şeriatı hakim kılmak için yola çıktığından dolayı hakaret ediyorsa dini de nikahı da gider.